Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Google Asistan'a bazı sorular soracağım. O yüzden önce telefonumuzu açıyoruz. Açılıyor. Dur şöyle sesi net duyabilmeniz için hani kenarlardan mikrofonu kapattığı için. Heh. Size doğru çevirdim. Şu üç delikten gelir size ses. Ne olmuş buraya? Aman boş ver. Bu yavaş açılıyor.
Tamam, güzel, hoş.
Açıldı.
İçinde direkt olmasın. Beni bugün o kadar çok ettiler ki yeminle. Gidelim boş ver kafamız dağılır.
Dedik ki şimdi seviyor işte. O istiyor.
Eminim. Kardeşim vallahi bak keyfim olsa kalkar gelirim.
Bir de böyle parfümü var demek ki güveniyor.
Şimdi
Şey yapıyor.
Ama payımız var mı?
Var yok.
önce ne sorsak? Önce bir şaka yaptıralım.
Ha tamam olabilir. Şey Ataköy gelecekmiş, konser de verecekmiş.
Bence iyi olur.
Kim?
Simge mi ne? Hani gidilir miydi?
Bana bir şaka yap.
Bilemedim. Hani ben
Ama bile konuşmuş yok ya.
olsun. Valla bir de bütün Remax'lar, bizim ofis değil mi? İstanbul'daki bütün Remax ofisi. Mesela Remax Türkiye işte diğer onlar
Nasıl ya? Google'a erişilemiyor diyor.
Bir de karşıda bu tarafta olabilir. Hani olabilir ama karşıda kaldı şey. Okey yani. Burada bir tane altmış iki yaşında işte Sema, Semra Hanım var ya. Ayakları bir de yerden kesmiyor, böyle sallıyor sandalye. Ben aldım. Nur, şey Ebru Hanım ben geliyorum dedi şimdi böyle, tamam mı? O çok heyecanlı falan. Ama zaten böyle döndü ki ama zaten yakınmış Ataköy'deymiş ya dedi.
Arkadaş,
Döndü.
arkadaşlar önce
Semra Ataköy'de değil Ataşehir'de. Ha, ora nere dedi? Dediler ki karşısı. Aa, ben nasıl gideceğim?
arkadaşlar şimdi Google'a erişilemiyor diyor.
Bak şimdi.
O zaman biz de şey yapacağız.
Bu sefer
Ee, Google'a yazarız.
aa, bir saat boyunca Panşehir'im. Ben nasıl gideceğim? O Sanmış ki Ataköy'de.
Hı.
Nasıl mutluydum, ayaklarını salladı.
Şimdi Google'ımız açılıyor.
Ben aldım. Geliyorum. Ay karşıda.
<coughs> Evet şimdi.
Bir de yedide bitecekmiş.
Ne sorayım?
Karşıdan yediden buraya saat kaçta gelirsin?
Bana
yedide çıksan on.
bana bir
Yok yedi, dokuz falan gelirsin yani. dokuzda falan.
şaka yap. Tamam.
Beklediler yani. Atakköy değil. O zaman nasıl gideceğiz biz Ebru Hanım? Herkes dedi araçlarına paylaştırırsanız öyle gidersiniz.
Asistan bana bir şaka yap.
Bazı fıkralar biliyorum ama komik olup olmadıklarından şüphelenmeye başladım. Adamın biri sanatla ilgilenmeye karar vermiş ve eşiyle birlikte tiyatroya gitmiş. Bilet sırasında beklerken öndeki adamın Romeo ve Juliet'e iki bilet dediğini duymuş. Sıra onlara gelince adam gişe memuruna Mehmet ve Zeynep'e iki bilet demiş.
E biraz güldürüyor. Hmm. Bir iltifat et.
İstediğin iltifat olsun. Yer fıstığı paketinin içine karışmış Antep fıstığı gibisin. Neşe katıyorsun hayata.
Hı?
Benim hayatım olsaydı
Hmm, ne nasıl?
Ben dedim ama anneme, ben yakınlarda bir ev tutarım ama çok söyledim. Bak Suat abi annem de özellikle bakın.
Benim süper gücüm ne?
Suat abini sever.
Senin süper gücün, televizyondaki yarışma programını izlerken aynı anda bilgisayarında dizi seçmek ve telefonunda arkadaşınla sohbet etmek.
İşte böyle bir şey yapmıyorum. Yalan atıyor. Yalan atıyorsun. Ben hiç öyle bir şey yapmadım.
Hiç ağzına hiç güzel bir şey diyemiyorsun Ağzına laf sarılan ne kadar tatlıymış
Maalesef anlayamadım. Benim adım ne?
Anası böyle tatlıymış.
Adını B T J olarak not aldım.
Aa, YouTube kanalımın adı. Hmm. Yaşım kaç?
dokuz yaşında.
Arkadaşlar. Ee, ne sorsak şimdi? Şey mi sorsak? Ee, Siri'yi tanıyor musun?
Siri'yi sen de mi tanıyorsun? Dünya gerçekten küçük. Umarım keyfi yerindedir.
Hmm, bakayım. iPhone mu Android mi?
Ben tam bir Android hayranıyım ama biraz taraflı olabilirim.
Verecekmiş. Geliyor kendi gidiyor.
Hmm, biraz taraflıymış. Ee,
Böyle hoş olmuyor.
Dünyadaki en iyi telefon hangisi?
O noktayı görmedim de belli oynayışından.
C H I P Online kaynağına göre, Global Mobil Ödülleri'nde en iyi akıllı telefon kategorisinde ödül kazanan Galaxy S yirmi bir Ultra, Samsung'un şimdiye kadar yaptığı en iyi Android telefon olarak kabul ediliyor.
Galaxy S yirmi bir Ultra. Hmm, bu telefon e, ödül almış. Global ödülleri. Hmm. İltifat et.
İstediğin iltifat olsun. Bir şarkı olsan seni hiç dilimden düşürmezdim. B T J B T J B T J.
Adım değiştirip sonra da e, öyle desem.
Burada beş tane aynı yerdeyiz diyor.
E, neyse boşver. Hmm, ne desem?
Sen kimle konuşuyorsun?
En iyi Lego adamı.
İnternette bulduğum sonuçlardan bazıları şöyle.
Demek istediğim Lego'yu en iyi hangi adam yapar?
İşte bulduğum sonuç.
Hmm. Lego ne anlama gelir?
Lego kelimesinin tanımı, plastikten ya da tahtadan yapılmış birçok parçadan oluşan ve parçaların yan yana, üst üste ve benzeri getirilmesiyle birçok yapı ve biçim oluşturulabilen, çocuklar için yaratıcılığı geliştirici, eğitici bir oyuncak.
Ya bir de ben anlamını soruyorum ki şimdi burada biraz zırt oldum. Değil mi? Yakalandım değil mi? Bu telefondan bu bile daha akıllıdır. Hmm. Ne zaman doğdu?
Atatürk hangi ayda hangi günde doğdu ile ilgili bazı bilgiler hazır, haberler.
Arkadaşlar ben daha Atatürk'ü ağzıma almadı.
Ben bir sigara içeyim aşkım.
Tam saatte oturmuş,
Ne zaman doğdun?
Ekim iki bin on altıda piyasaya sürüldüm, bu yüzden her Ekim ayını bir emoji pastayla kutluyorum. Görüntüsü güzel ancak tadı için aynı şeyi söyleyemem. Peki sen ne tür pastalardan hoşlanırsın?
Hmm. Reise bak.
Hmm. Ne sorsam? Telefonu kim icat etti?
Anladım, umarım doğum gününde kocaman bir dilim kaparsın.
Telefonu kim icat etti?
Toplam altı cevabım var. İlk ikisi Alexander Graham Bell ve Antonio Meucci.
Hayır, bir tek Alexander Graham Bell. Baksanıza burada milyon tane tasarımcı çıktı. Yani belki bunlar da olabilir de ben çok emin değilim. Sanırım Amos Dolber ve Joe ve Johann Philipp Reis'i duymuştum. Bilgisayarı hangi insan icat etmiştir?
Charles Babbage ve Sam Pitroda.
Vay Charles ay. Akıl mı para mı?
İnternette bulduğum sonuçlardan bazıları şöyle.
Akıl mı para mı seçersin?
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Sonuç diyor ya. Hmm. Neler yapabilirsin?
Melankolik ne demek veya Fenerbahçe ne zaman oynuyor diyebilirsin.
Bir galon kaç litre, şunları göster. Telefon araması yap. WhatsApp'tan mesaj gönder. Londra şehrinde kalsın. Black Maria. Bak şunu merak ettim. Burada diyor ya İspanyolca'da özür dilerim ne demek? Şurada yazıyor. Bir basayım.
İspanyolca'da karşılığı.
Lo siento.
Lo siento. Bakın şöyle yazılıyor, aklınızda kalsın. Lo siento. Siento. Dünyadaki en iyi YouTuber.
Wikipedia kaynaklı bilgiler.
Dünyanın ilk YouTuber kim?
Wikipedia kaynağına göre YouTube'un kurucu ortağı Javed Karim, yirmi üç Nisan iki bin beşte ilk YouTube kanalı Javed i oluşturdu.
iPhone ne zaman çıktı?
iPhone'in lansman tarihi yirmi dokuz Haziran iki bin yedi idi.
Vay. Pil ömrü.
Apple Support kaynağına göre normal bir pil, normal koşul.
iPhone birin şekli nasıldı?
Ay dinleyemeyeceğim diyorum.
Webde bulduğum şey şu.
Yeşilköy Dünya Ticaret Merkezi yok diyor. Ha o zaman
Apple'ın ilk telefonu resim.
Franchising.
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Vay, telefona bak. Ne eski bir küçük. Aga be, ne iki bin yedi yılları. Bunun iPhone iki ya, iki ya da üç benim babamda vardı. Ee, şey.
Bak Kelin Williams, Portlardan hepsi biliyor bunları.
<clears throat> Ah.
Vereyim mi hatta insanlar alsın diye ofisteki
Dünyadaki ilk telefon nedir?
alın diye size.
Wikipedia kaynağına göre konuşmaları açıkça aktaran ilk telefon aleti Alexander Graham Bell ve Charles Sumner Tainter tarafından geliştiren Magnafon isimli aygıttır.
Alexander Graham Bell ilk bu telefonu yapmış. Aga.
Kaç tane kaç tane oraya bakmak lazım ama bir bölgede
Ne eski. Alexander Graham Bell ne zaman doğmuştur?
Alexander Graham Bell üç Mart bin sekiz yüz kırk yedi'de doğdu.
ben öyle biliyorum.
Sanırım Amerika Birleşik'te doğmuş. üç Mart bin sekiz yüz kırk yedi'de doğmuş. Aga be.
Sonra bir değerlendiriyor.
Bak buradan ben duyuyorsan Allah rahmet eylesin.
Kim nereyse kısmetse orada açmış.
Bak şimdi ağlayasım geldi. Neyse boş verin.
Hadımköy mükemmel. Hadımköy fabrika bölgesi. Biliyorum.
Alexander Graham Bell ne zaman öldü?
Var. Öbür türlü
Alexander Graham Bell iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de vefat etti.
Vefat etti ne ya?
olmaz mı?
Bir dakika. Alexander Graham Bell ne zaman doğdu?
Alexander Graham Bell üç Mart bin sekiz yüz kırk yedi'de doğdu.
Bu bin sekiz yüz kırk yedi'de doğmuş, bin dokuz yüz yirmi iki'de vefat etmiş. Aga.
Tamam.
Beni görebiliyor musun?
Ben gönül gözüyle görenlerdenim.
Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar şuralara video bırakabilirsem bırakırım. Yani tam bilmiyorum ama öğrenirim. Şuralara birkaç video bırakacağım. Onlar da eğlenceli, izleyebilirsiniz. Hadi.